I think the girls with their nails done now. Girls with their
Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir içerikle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz yerli otomobil TOGG. TOGG'la birlikteyiz arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde seri üretime başlayacak olan aracımızla ilgili teknik özelliklere değineceğiz. Ee, kendi fiyat tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Daha sonrasında ise arkadaşlar ufak bir değerlendirme yapıp böyle bir sohbet niteliğinde yorumlarda bir değerlendirme yaparız. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar, geçtiğimiz ay Amerika'da C E S fuarında sedan modelinin tanıtımı yapıldı. Hemen şuraya bu videonun girişin devamında e, sedan modelin prototipinin videosunu koyalım. Ondan sonra da TOGG'un teknik özelliklerine başlayalım. Bakalım bize neler sunuyormuş görelim. Buna göre de videomuza devam edelim. Hadi geçelim arkadaşlar videoya. Evet arkadaşlar, TOGG'un S U V modeli e, C segmentinde olacak. Bu şekilde e, üretime başlayacak arkadaşlar. İki model olacak arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi dört çarpı iki iki yüz beygirlik bir model. Bir tanesi de dört çarpı dört dört yüz beygirlik bir model olacak. iki dört çarpı ikinin arkadan itişli tek motorlu iki yüz beygir üç yüz kilometre menzile sahip ve maksimum hızı yüz seksen kilometre arkadaşlar. Sıfırdan yüze ise yedi nokta altı saniyede çıkabiliyor. yüz elli kilowatt hızlı şarj ile otuz dakikada yüzde seksen şarj olabiliyor arkadaşlar bu araç. Normal A C şarj hızı ise on bir kilowattmış ve sekiz saatte şarj olabiliyor. Pil kapasitesi ile ilgili bir bilgi bulamadım. Fakat üç yüz kilometrelik menzili olan araçta bu şekilde bir bilgi var. Pil kapasitesine göre A C şarj hızı ile bu süre daha da artabilir. Tabii ki diğer model için söyleyebiliriz bunu. Diğer modeli ise arkadaşlar dört çarpı dört ve dört yüz beygirlik. Bu araç hem önde hem de arkada olmak üzere çift motorlu bir araç arkadaşlar. beş yüz kilometre menzile sahip. Yine maksimum hızı yüz seksen kilometre Ve sıfırdan yüze ise dört nokta sekiz saniyede çıkabiliyormuş. üç yüz ila beş yüz kilometre arasındaki menzil kullanım alışkanlıklarınıza ve hava durumuna göre değişebilir arkadaşlar. E, bir de e, Tesla ile yapılan anlaşmaya göre on ilimizde hızlı şarj istasyonu kurulacak arkadaşlar. Büyük şehirlerde kurulacak bu istasyonlar. Hangi illerde olacağını buraya alta yazıyorum ben. Arkadaşlar bu araçların daha önce birçok kanal çekmiştir videosunu görmüşsünüzdür. Ayna yerine kamera var arkadaşlar ve içeride ekranlarda kamerayı e, yan aynaları o şekilde tasarlanmış. Tabi bu araçların opsiyonel paketli olanları da olabilir. E, motor ve kapasite, yani menzil, motor ve pil kapasitesi olarak farklılık gösterebilir. Nasıl işte Renault'da Joy, Touch ve Icon paket var. Bunda da öyle paketler olabilir. Buna göre donanımlar değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bu yüzden bu donanımlara çok fazla değinmiyorum. İşte hız sabitlemedir, şerit takiptir, işte otonom sürüştür. Yani otonom sürüş L iki nokta beş otonom sürüş desteği olacak bu araçlarda. Fakat en yüksek pakette olabilir. Bir orta pakette olmayabilir. İşte belirli özellikler kısılabilir. Bildiğiniz gibi bu fiyat performans açısından araçlarda motor seçenekleri, işte paket seçenekleri değişiklik gösterebiliyor. İşte L C D ekran oluyor, olmuyor. Bunu zaten videoları ben buraya ekleyeceğim. Göreceksiniz. Konseptini zaten görmüşsünüzdür televizyonda birçok kanalda. Yine biz buraya video olarak ekleyeceğiz bunları. E, sedan modeli ise arkadaşlar yine aynı şekilde büyük ihtimalle e, benzer özelliklerde olacak. dört çarpı iki ve dört çarpı dört, yani tek motorlu veya çift motorlu olarak üretilecek mi onunla ilgili bilgi yok. O prototip olarak yapıldı zaten. Yine aynı şekilde bu özellikleri taşıyacağını düşünüyorum sedan modelinde. E, fiyat konusuna değinecek olursak arkadaşlar, yani fiyatta şöyle bir şey söylendi. Rakipleriyle aynı fiyat özel, aynı fiyat bandında olacak. Yani rakiplerinden çok fazla pahalı olmayacak diye söylendi. Peki o zamanki şartlarla şu anki şartlar bir değil biliyorsunuz. bir dolarda, euroda, işte bir dövizde bayağı bir yükselme oldu. Enflasyon bayağı bir yükseldi. Ekonomik şartlar bayağı bir değişti. E şimdi bu araç yüzde yüz yerli olamayacak büyük ihtimalle. Şimdi bu konuya değinecek olursak şöyle ben kısaca söyleyeyim. Yerli üretim demek bu aracın Türkiye'de üretilmesi anlamına geliyor. Ama tüm parçaları Türkiye'de üretemeyeceğiz. Hangi parçaları Türkiye'de üretebilir? Örnek misal veriyorum. Farlar olabilir, koltuklar olabilir, emniyet kemerleri olabilir, işte iç tasarımda kullanılacak malzemeler olabilir. E birçok ma- diğer malzeme, işte işlemcidir, çiptir, işte motor belki, işte örnek misal veriyorum ama piller mesela yurt dışından gelecektir büyük ihtimalle. Tabii ki Türkiye'de de üretilecek bu piller. Pillere değinmişken de pillerin garanti süresi sekiz yılmış arkadaşlar. Bursa Gemlik'te üretilecek biliyorsunuz, fabrika orada kuruluyor. sekiz yıl garantisi varmış. Pil değişim süreci nasıl olacak? Pil fiyatları nasıl olacak?
Bununla ilgili de çok bilgi yok ama pil içinde Türkiye'de bir fabrika kurulacağını duyduk. Bununla ilgili de bir girişim var. Türkiye'de pil de üretimi yapılacak araçla beraber. Tabii ki fiyat konusuna gelince benim tahminim bir buçuk milyon iki milyon T L arasında olacağı yönünde. Belki daha da düşük olabilir. Daha da fazla olabilir. Tam bir şey söylemiyorum. Tam bir şey söyleyemiyorum daha doğrusu. Umarım uygun fiyatlı bir araç olur. Yani herkesin alabilmesi önemli aslında. Yani burada ama günümüz şartlarında maalesef araç almak, ev almak şu zamanda çok sıkıntılı ve çok zor. Yani bir kişi asgari ücretle çalışmaya geçiyorum arkadaşlar. yedi bin beş yüz lira net maaşı olsun. Tek kişi şu ekonomik şartlarda tek maaşıyla bir ev kredisine girip bir ev alma, araba kredisine girip sıfır araba alma durumu söz konusu değil bence. Biraz böyle birikimi olması gerekir. En azından bir evi, daha önceden bir evi olsa bir araba alabilir. Eğer daha önceden bir arabası varsa bu arabayı satıp üzerine uygun bir kredi çekerek ev alabilir. Ama hiçbir birikimi yoksa şu dönemde ekonomik şartlar pek uygun değil. Umarım bu ara, bu fabrikanın kurulmasıyla aracın seri üretime geçmesiyle beraber ihracatımız artar, dışarı bağımlılığımız azalır ve daha iyi yerlere geçeriz. Daha iyi konumlara geliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak ise şunu söylemek istiyorum. Yani bu araçların yapılması, fabrikanın kurulması gayet güzel ama elektrikli araçlar için bence erken olduğunu düşünüyorum. Bence içten yanmalı bir motorla piyasaya girip de biraz daha uygun fiyatlı e, üretim yapabilirdik. Belki daha, yani mesela örnek veriyorum, e, Renault'u biliyorsunuz, Mercedes Renault'tan motor aldı. Bir işbirliği yaptı. Orada bir motor üretimi yaptılar. Mercedes'te motor kullanıldı. Renault motoru kullanıldı. Yani bizim de böyle bir anlaşmaya gidebilir. Renault olur, işte Toyota olur veya başka bir motor üreticisi olur. Daha önce iki bin on altı yılında bir prototip, üç adet prototip üretilmişti. İşte kamuflajlı olarak yollarda görüntülenmişti. Yani bu proje durdu. Neden durdu bilmiyorum. Birkaç araştırma yaptım bununla ilgili. E, anlaşma yapılan firma sanırım yurt dışında bir firma ile anlaşma yapılmış. E, bu firma sanırım e, iflas mı etmiş veya işte devir mi olmuş bir durum var. Onunla ilgili de proje rafa kalkmış diye bir yerde okudum. Yani benim düşünceme göre ilk önce içten yanmalı motorlu araçlarla piyasaya girip en azından bir piyasa oluşturup daha sonra ise yüzde yüz elektrikli otomobille yola devam edilebilirdi. Ama bu da en azından bir adımdır. Türkiye'nin kendi otomobili olacaktır. Biraz geç kalınmış bir proje olsa da bana göre en azından bir adım atılmıştır. Umarım iyi sonuçlar alırız. Güzel yerlere gelir aracımız. Hem yurt dışında hem yurt içinde iyi satışlara ulaşır. Yani umudumuz, ümidimiz her zaman var. İnşallah güzel yerlere gelir dediğim gibi. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir bununla ilgili? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz arkadaşlar beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Kanala abone olursanız, videomuzu paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.